Yürüyorum hocam.
Bu derece iyi olabileceğini tahmin ettin mi mübarek?
Yok hocam, ben düşünmüyordum yani.
He?
Çünkü ben yok düşünmüyordum böyle yani. Gidip denemediğim yer kalmadı yani bu şeylerden. Bir muska yazıp gönderiyordu.
E mübarek.
Bunu iç, ne bileyim ne yap. Yani en son burama kadar gelmişti yani. Yani hocam şu an ben yürüyüşüme ina inanamıyorum yani.
E senin senin
Ben böyle nasıl yürüyorum yani. Ya böyle dik yani.
ka- kafa boş.
Evet. Hiçbir şey yok hocam.
Yo- yorgunluk var mı?
Yok, yorgunluk yok hocam.
Gözlerin nasıl görüyor etrafı?
Vallahi hocam sanki yani daha aydınlık, daha net yani hocam. Böyle bir daha bir şey yani.
E mübarek senin abin bizim arkadaşımız zaten. Niye yönlendirmedi ki? <laughs> Allah.
Vallahi hocam o da bilmiyordu galiba. Ben söyledim ona, dedim o, ben yani bu biliyordu da bu derece olduğunu bilmiyordu. Ben dedim yani böyle böyle en son söyledim.
Sen sen daha önceden hiç kurtulmadığını şimdi anladın, değil mi?
Aynen hocam, daha önce daha çok depresyona girmiştim yani. Şu an öyle bir durum yok yani.
Elhamdülillah. Şu an kafa boş.
Elhamdülillah çok boş hocam.
Boynun omzun dik.
Dik hocam yani ben böyle yürü, yürüyemezdim yani böyle nasıl yani böyle yani omuzlarım sanki yani bir ağırlık kalkmış üstümden yani.
Kalktı kalktı. Şu an koşsan koşarsın, hoplarsın, zıplarsın.
Aynen hocam, önceden yani böyle bir istemsizlik vardı. Hiçbir şey yapmak istemiyordum yani.
Tamam tamam bitti gitti elhamdülillah.